Teşekkür ederim.
Bravo.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Tebrikler. Buyurun.
Anlaşılan yıllar geçse de formumuzdan bir şey kaybetmemişiz. Tabii eskisi gibi kolay olmuyor. Yani hem yaşlandık hem de yılların yorgunluğu var. Ancak yıllar sonra hala bu teşkilata ve şehrimize, insanlarımıza faydalı olabiliyorsak tevazu göstermeye gerek yok. Gönül rahatlığıyla kendimizi kutlayabiliriz. Sevgili ekibim, bu kaçıncı bilmem ve sizinle hep gurur duydum. Aşk olsun size.
Bravo.
Allah'ına kurban Allah'ına.
Bravo. Bravo.
Bravo. Bravo.
Bravo.
Sen al sen.
Hadi bakalım. Kutlarım.
Bravo.
Müdürüm, buyurun.
Nasıl usta?
Engin'cim böyle mi olur ya? Şöyle yan çevir.
tamam, Tamam. İşte bak gösterdiği gibi çekiyorum işte. Hayret bir şeysin ya.
Tamam işte yan çevir bak herkes çıkmamış.
Hadi Ya
Neyse geçiyorum.
Geç otur.
Tamam çekildik işte. Bitmedi mi?
Tamam Bir dakika çekiyorum.
Dur,
Hadi. Gülün biraz.
Saçımızı başımızı şey yapalım.
Gülün.
Müdürüm yedi fırçayı.
Duyacak ayıp olacak işte sus.
1, 2, 3.
Hüsnü gülsene biraz dişlerin gözüksün.
Gülüyorum ya hayatım.
2. Ya sıkıldım ben. Al sen çek şunu ya.
Tamam.
Ama ya ben böyle kaldım.
Arda oğlum bitir artık şu işi, suratım kasıldı 10 dakikadır be hele duruyoruz yeter artık.
Ama istediğimiz gibi olmuyor.
Ben şimdi ayarlayacağım. Sakin.
Hadi artık.
Arda hadi. Sana güveniyoruz kardeşim. Kurtar bizi bu eziyetten.
Bana bak Arda. Doğru düzgün çekemezsen bütün hafta nöbettesin.
Tamam Rıza baba.
Hadi hadi hadi.
Çekiyorum. Hadi bakın.
Hadi.
Çekiyorum. Çektim.
Oh,
Oh be.
Bir tane daha çekseydin ya.
Çekti canım çocuk bayağı işte. Daha ne olsun?
Bir tane
Getir, getir bir bakalım ya. Getir.
Bir bakabilir miyim ben Allah aşkına ya?
Bakayım ben de.
İyi gerçekten.
Güzel.
İyi ya.
Ben göremedim ya.
Çok tatlı.
Dur bakayım ben de bir.
Ha, ay benim gözüm kapalı mı çıkmış?
Bravo Arda, aferin sana.
Yenge sağ ol.
Ha bak bak güzel çıkmış.
Bravo. Baban da mı fotoğrafçı senin be? Ha?
Neyse. Kıymetli hanımlar, sevgili misafirler, çok teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. Yalnız biliyorsunuz, ziyaretin kısa olanı makbuldür.
Aa.
Ya bizim daha işimiz var yukarıda. Mesai bitmedi.
Hadi siz trafiğe kalmadan hepinize iyi yolculuklar. Sağ olun, var olun.
Ama hiç beklemiyorduk. Şimdi sen bizi kovuyor musun Rıza?
Ama bak şimdi yavrum bu...
Aşk olsun. Kalktık o kadar ödül alıyorsunuz diye buralara geldik.
Yani.
Bari bir yemeğe götürseydiniz.
Evet.
Kızım ödül verdiler, ödül ödül. Tatil vermediler. Hepimizin işi gücü var.
Engin'cim senin de mi mesain var?
Maalesef Başakçığım. Ama telafi ederiz değil mi Hüsnü?
Bilmiyorum.
Ne zaman telafi edersiniz acaba?
Aha, hayırlısı Esra'cığım, bilemiyorum. Olduğu zaman hadi size müsaade.
Vallahi kovulduk Hüsnü yani. Neyse.
Hadi tekrar.
Hadi.
Hadi.
Mesut, Cemal kolay gelsin.
Hadi görüşürüz ablacığım.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Ay, tamam.
Hadi görüşürüz.
Dedim, ay, toparlanalım.
Güzel oldu değil mi?
Hem de çok güzel
<laughs> Evet.
Ah telefonum kaldı.
bakalım, hadi, hadi.
Versene.
Biz seninle akşam geleceğiz oğlum.
Nasıl gideceksiniz?
Hadi.
Ev müsait yani.
Hadi.
Yani böyle bir ev kız arkadaşınla falan bir şey yapacaksan ev müsait yani.
Buradan. Hadi Rıza Bey.
Müsait.
Allah'a ısmarladık.
Yani.
Dileği mi diyorsun?
Evet.
Yok ya oralara gelmedik daha. Daha yeni toparlıyoruz şimdi eve gel falan. Korkutmayalım kızı. Hiç gerek yok yani.
Babacım görüşürüz.
İyi, tamam sen bilirsin.
Hadi canım. Tebrik ederim.
Dikkat edin kendinize.
Ne konuşuyorsunuz siz fısır fısır?
Yok bir şey ya, yok öyle işte.
Söylesene.
Ben kaçtım Selin abla. Görüşürüz.
Hadi Nazike size
Gitsin gitsin işi var çocuğun.
Peki.
Hadi canım güle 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 hanımlar.
Ben yukarı çıkıyorum.
Hadi.
Haydi güle güle hanımlar, ayağınıza sağlık.
Evet. Bu ödüllere kulak asmayın. Polislik nankör meslektir. Bugün alkışlanırsın, sonra bir hatanda gözünün yaşına bakmazlar. Tamam mı? Bazılarınız bunu çok iyi bilir ha?
Biliriz baba, biliriz biliriz.
O yüzden ödülü müdülü boş vereceğiz. İşimize bakacağız. Hadi 2 dakika içinde herkesi yukarıda bekliyorum. Hadi.
Tamam.